Milattan önce iki bin beş yüzlerde dünya, bugün bildiğimiz tarih kitaplarından çok farklıydı. İnsanlar için evren yalnızca toprak ve gökyüzünden ibaret değildi. Dağların ardında tanrılar yaşar, yıldızlar kaderi belirler, rüyalar geleceğin habercisi sayılırdı. Bu çağ efsanelerin gerçeğe en yakın olduğu zamanlardı. Mezopotamya'da insanlar, tanrıların yeryüzüne indiğine inanıyordu. Şehirlerin merkezinde yükselen zigguratlar, gökle yer arasındaki köprülerdi. Rüzgarı yöneten Enlil, bilgeliği ve suları koruyan Enki, aşkı ve savaşı belirleyen İnanna. Tanrılar yalnızca uzaktan izleyen varlıklar değildi. Kıtlık gönderir, bereket bahşeder, kralları seçerlerdi. Bu dönemde anlatılan en güçlü efsanelerden biri tufan hikayesiydi. Tanrılar, insanların çıkardığı gürültüden rahatsız olup dünyayı sularla temizlemeye karar verir. Ama içlerinden biri merhamet edip seçilmiş bir kişiyi uyarır. Büyük bir gemi yapılır, tüm canlılardan birer çift kurtarılır ve sular çekildiğinde dünya yeniden doğar. Bu efsane binlerce yıl sonra bile farklı uygarlıklarda yankılanmaya devam edecekti. Uruk şehrinde ise insanlar yarı tanrı bir kraldan bahsediyordu, Gılgamış. Onun gücü dillere destandı ama kalbi huzursuzdu. En yakın dostu Enkidu'yu kaybettiğinde ölümün soğuk yüzüyle karşılaşmış ve ölümsüzlüğü aramaya koyulmuştu. Bu hikaye, M iki bin beş yüzlerde insanın en büyük korkusunu ve arzusunu yansıtıyordu: ölümü yenmek. Aynı dönemde Mısır'da firavunlar, tanrıların yeryüzündeki gölgesi sayılıyordu. Onlar için ölüm bir son değil, başka bir hayata geçişti. O devasa piramitler yalnızca mezar değil, ruhun yıldızlara yükseldiği kapılardı. Geceleri gökyüzüne bakan insanlar, ölen krallarının birer yıldıza dönüştüğüne inanıyordu. Anadolu ve Levant bölgesinde ise doğa ruhları, dağ tanrıları ve yeraltı varlıkları anlatılıyordu. Fırtınalar tanrıların öfkesi, depremler onların uyarısıydı. İnsanlar efsanelerle doğayı anlamaya çalışıyor, korkularını hikayelere dönüştürüyordu. Milattan önce iki bin beş yüzler, tanrıların insanlardan hiç de uzak olmadığı bir çağdı. Efsaneler sadece masal değil, hayatın ta kendisiydi. İnsanlar ekin ekerken tanrılara dua ediyor, savaşlara çıkarken gökyüzünde işaretler arıyor, gördükleri rüyaları kutsal sayıyordu. Ve belki de en ilginci şuydu, bu hikayeleri anlatan insanlar bunların bir gün efsane olarak adlandırılacağını bilmiyordu. Onlar için bu anlatılar yaşanmış gerçeklerdi. Bu tarz hikayeleri seviyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.